The cabinets, but I really wanted to show you guys. So we have a lot of fruits and veggies. We bought a bunch of avocados because they are so delicious. And then some eggs, of course, some protein. We have ground beef and chicken. And then for dairy, we have some feta, some
Selamlar. Şimdi bir yandan YouTube'dan bir şeyler izliyorum. Bir yandan da ara öğün yaptım. Yanımda suyum var. Bu arada geçen hafta düzgün beslenmem. Cumartesi, pazar buralara koyacağım fotoğraflarda göreceğiniz üzere bayağı bir cozutmuşum diyebiliriz. Cozutmadım aslında. Yani ailemle pizza date yapmış gibi oldum açıkçası. Pişman mıyım diye sorarsanız değilim. Gayet güzeldi. O yüzden bugün biraz dikkat ettiğimiz bir gün. Sabah kahvaltıda yulaf tost yaptım ama video çekmeye sonradan karar verdiğim için setup kuramamıştım. O yüzden eski vloglarımdan görmüşsünüzdür zaten yulafları. Suyumuzu içelim. Son zamanlardaki hedefim 3 litreye ulaşmak ama ulaşabildim mi diye sorarsanız hayır. Şu an hala 750-800 ml su içebiliyorum. Onu da halledeceğiz. Halledeceğiz. Yapacak bir şey yok. Burada buyurun suyumuz. Bu 750 ml bu arada. Bunu çok önce almıştım ama hala sağlam duruyor. O yüzden kullanıyorum.
Tabağınızın detaylarında neler vardı? Kusura bakmayın, bir sürü, yani siz de biliyorsunuz bu aşamalarda birkaç yerle görüşün.
Puh! Ha, bu da burada dursun, sonra tükürmedi oluyor. Ya kıyamam ya. Bakın bu oyuncumuz da ne kadar tatlı, ne kadar naif bir oyuncumuzdur. O yüzden de ne yapsın? Bütün dizilerde aldatılan kadını oynuyor.
Sen paşayla da aranı iyi tut.
Ya da şimdi düşündüm de dizi sektörümüzde aldatılan kadını oynanmayan kadın oyuncumuz var mı?
O ne yiyor?
Breakfast is served.
Chia puding yiyor.